Eli boynuna yapıştı. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanların en bahtiyarlarından olan eshabına bir benzeri daha bulunmayan sohbetler ederek onların kalplerini nurlandırırdı. Gelen ayet-i kerimeleri izah eder, anlatılmayan, anlaşılmayan hiçbir şey bırakmazdı. Bu arada müşriklerin de imana gelmesi için toplandıkları yerlere gider, bıkmadan ve yılmadan imana davet ederdi. Bu duruma Ebu Cehl ile Velid bin Mugire çok kızar, bu gidişte Muhammed herkesi kendi dinine çevirecek, putlarımıza tapan kimse bırakmayacak derlerdi. Bir gün bu işi bitirmenin tek çaresi alemlerin efendisi olan sevgili peygamberimizi öldürmek olduğunda karar kıldılar. Ebu Cehl, Velid bin Mugire'yi ve Mahzum oğullarından birkaç delikanlıyı yanına alarak Beytullah'a geldi. O anda sevgili Peygamberimiz namaz kılıyordu. Ebu Cehl eline aldığı bir taşla hemen ileri atıldı. Habib-i Ekrem ve Nebi-i Muhterem Efendimize taşı vurmak üzere elini kaldırdığı an elleri havada hareketsiz kaldı. Hiçbir şey yapamadı ve şaşkına döndü. O haliyle geldiği yere gitti. Müşriklerin yanına varınca eli eski haline döndü ve taş yere düştü. Aynı taşı Mahzum oğullarından biri kapıp göreceksiniz, onu ben öldüreceğim diyerek Peygamber Efendimize doğru yürüdü. Yaklaşınca bir anda gözü kör olup etrafı göremez oldu. Bunun üzerine Mahzum oğulları hep birlikte sevgili Peygamberimize doğru ilerlediler. Peygamber Efendimize iyice yaklaştıkları an onu göremez oldular. Fakat mübarek sesini işitiyorlardı. Sesin geldiği yere yürüdüklerinde ses arkalarından, arkaya döndüklerinde ise önceki yerden gelmeye başladı. Aynı hale birkaç defa şahit oldular. Sonunda şaşkına dönüp Resulullah Efendimize hiçbir şey yapamadan orayı terk ettiler. Bunun üzerine Allahü Teala ayet-i kerime gönderip mealen onların önlerine set çektik, gözlerini perdeledik. Artık göremezler buyurdu. Yasin suresi 9.